Örgü köşemden herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün cetvel kullanarak çok güzel bir çiçek yapımı anlatmaya çalışacağım size. Videoma geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolarımdan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamıyla ücretsizdir ve çiçeğimizin yapım aşamasına geçelim. Evet, başlayabiliriz. Dediğim gibi kalem ve cetvel kullanacağız çiçeğimizi yapmak için. İpimi şöyle kalemimin üzerine alıyorum. Şöyle ipimi tutacağım. Daha sonra bakın bu şekilde cetvelimi, ipimi sardım ve tekrar üstten alıyorum. Kalemime sarıyorum bu sefer ipi. Bakın şuradan geçiriyoruz. Tekrar şöyle üstten cetvele sardım. Tekrar bu şekilde kalemin üstünden çeviriyorum. Ve cetvelin altından tekrar üste alıyorum. Bu şekilde şöyle on tane yapacağız. Devam ediyorum. Yani ipimizi hem kaleme hem de cetvele sarmış oluyoruz bu şekilde. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı oldu daha. Şöyle devam ediyorum. Tekrar şöyle önce cetvele, daha sonra kalemin üstünden şu şekilde tekrar bir sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane oldu. Bir tane daha yapıyorum. Şöyle ipimi buraya sıkıştırdım. Evet. on tane yaptım bu şekilde, bakın. Şimdi şöyle ipimi sıkıştırdım. Bunu bırakıyorum. İpimden şöyle birazcık şöyle bıraktım ve ipimi buradan kesiyorum. İpimi iğneme geçireceğim.
Evet, ipimi iğneme geçirdim. Bakın şimdi ipimi buraya sıkıştırmıştım. Şimdi ipimi şöyle üste alıyorum. Şuradan ipimi diğer tarafa alıyorum. Şöyle diğer tarafa aldım. Bakın bu şekilde. Şimdi kalemin üstündeki iplerden ipimi diğer tarafa alıyorum. Buradan çekiyorum. Şimdi çeviriyorum cetvelimi. Şu ipimi de şöyle alayım. Bakın şu şekilde burayı iyice sıkıyoruz. Evet, devam ediyorum. Şimdi tekrar buradan ipi diğer tarafa geçiriyorum. İğnemi daha doğrusu. Şöyle diğer tarafa geçiriyorum iğnemi. Bakın ipimi bu tarafa aldım. Şimdi şöyle bu iki tarafa düğüm atacağım. Evet, fazlalık ipimi buradan kesiyorum artık. Şimdi bakın bu şekilde oldu. Buradan kalemimi çıkarıyorum bu sefer. Kalemimi çıkardım. İğnemi buradan geçiriyorum. Tekrar bir kere daha geçiriyorum. Ve iyice sıkıyorum. İyice sıktıktan sonra bakın şöyle diğer taraftan göstereyim size. Şimdi şuradan bakın şuradaki ipi de alıyorum. Şu şekilde karşıya doğru iğnemi geçiriyorum. Şöyle tekrar çevireyim, bu taraftan da göstereyim size. Yani şöyle olacak. Şimdi buradan şöyle iğnemi çıkarıyorum. Buradaki ipin içinden iğnemi geçirdim. Buraya bir tane düğüm attık. Bunu iyice sıktık. Şöyle ipimi iyice sıktım. Şimdi bakın şu tarafa ipimi alırken şurada bir ipimiz kalmıştı. İğnemi buradan geçireceğim. Şöyle göstereyim size. Şöyle iğnemi buradan geçiriyorum. Bakın ipimi aşağıya alıyorum bu şekilde. Tekrar şöyle burayı düzeltiyorum. Buradan tekrar iğnemi geçirdim. Bu şekilde bir görüntü elde ettik. Şimdi tekrar bir kere daha geçiriyorum iğnemi.
Şöyle ipimizi düzeltiyoruz ve burayı iyice sıkıyoruz. Bakın bu şekilde iyice sıktım. Diğer taraftan da göstereyim size almış olduğu şekli. Şimdi tekrar diğer tarafta yaptığımız işlemi burada da yapacağız. Şuradan iplerin bir tanesini ortadan şöyle karşıya doğru iğnemi geçiriyorum. Şöyle çıkardım. Buradaki ipimden iğnemi geçiriyorum. Burayı sabitleştiriyorum. Şöyle iyice sıkıyoruz ve artık kesebiliriz. Şöyle birazcık mesafe bırakıp kestik. Evet, şimdi bakın şu şekilde bir görüntü elde ettim. Cetvelden çıkarıyorum. Bakın çiçeğimizin yaprağını oluşturduk bu şekilde. Şöyle bir görüntü elde ettim. Şimdi ben e, birkaç tane daha yapmıştım. Yani çiçeklerimin diğer yapraklarını oluşturmuştum. Şimdi çiçeğimizi e, toparlayacağız. Şöyle altı tane yaptım bu şekilde. Bakın şöyle e, yine aynı ipimi şöyle katını biraz açacağım. Bununla dikeceğim çiçeklerimi. Şöyle ipimi açıp incelteceğim ve bu şekilde iğneme geçireceğim. Çiçeklerimi toparlayacağım. İpimi iğneme geçirdim. Şimdi çiçeklerimizi şöyle yapraklarımızı daha doğrusu iğneme geçiriyorum. Bakın şuradan geçiriyoruz. Şu şekilde. Şöyle bir tanesini daha göstereyim size. Şu kalemden çıkarttığımız yerden geçiriyoruz. Şöyle üç tanesini iğneme geçirdim. İpimi alıyorum. Bakın. Şimdi diğerlerini de yine iğneme geçireceğim. Şöyle kalemi çıkarttığımız yerden iğneye geçirdik. Evet, diğer üç taneyi de geçirdim. Bakın şöyle çiçeğimize şekil vereceğiz. Şimdi e, ayarlayacağım. Ondan sonra ipimi bağlayacağım. Şu şekilde ipimizi bağlayalım. Önce şeklini ayarlayalım. Daha sonra iyice sıkacağım. Evet, bu kadar yeterlidir sanırım. Şöyle birazcık daha. Bakın bu şekilde. Çiçeğimizin üst kısmı burası, alt kısmı da burası. Alt kısmından şöyle düğüm atacağım.
İplerimi kesiyorum. Şimdi şöyle çiçeklerimin yapraklarını düzelteceğim. Tabii ki bu ortası bu şekilde kalmayacak. Ortayı inciyle kapatacağım. Evet. Çiçeğimiz bu şekilde. Şimdi devam ediyoruz. Ben şöyle yarım inci kullanacağım. Dilerseniz e, tam inci de kullanabilirsiniz eğer elinizde yarım inci yoksa. Şöyle ipime iğnemi taktım. İncimizi orta kısma sabitleyeceğiz. Çiçeğimizin şöyle altından herhangi bir yerden iğnemi üste aldım. Bu yarım incilerin şöyle kenar kısımlarında bakın şöyle delikler oluşuyor. Buradan iğnemi geçiriyorum. Şöyle tekrar kenardan iğnemi alta alıyorum. Diğer taraftan iğnemi çıkarıyorum ve şöyle tekrar incimi buraya monteliyorum. Bakın tekrar ipimi alta alıyorum. Şöyle bir iki kere daha dikeceğim ki sağlam olsun. Yine diğer taraftan da bir kere daha geçeceğim. Şöyle incimizi tam ortaya aldım ve şöyle arkadan ipimi artık düğümleyip kesebilirim. Evet, çiçeğimiz hazır. Şöyle düzeltiyoruz yapraklarını. Bakın çok şık oldu. Ben şöyle bir tane daha yapmıştım. Onu da göstereyim size. Evet, çiçeklerim bu şekilde arkadaşlar. Bu çiçekleri nerede kullanabilirsiniz? Bence çocuklara e, taç bandına e, yapabilirsiniz. Çok yakışır. Aynı zamanda yelek e, yakası süslemelerinde de kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü çok şık e, bir çiçek. Gördüğünüz gibi çiçeklerimiz bu şekilde.
Evet, bugünlük bir videonun daha sonuna gelmişim, geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.